Evet değerli dostlar, ben ALİ İLGÜN. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Biz ne yapıyoruz değerli dostlar? Güneşli değerli dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi biz Kaygöl'e koyunlarımızı sulamaya gidiyoruz. Koyunlar bayağı 20 gündür ahırda kapalı. Yürü Ayaz'ım yürü. Küçük çoban önden gidiyor. Ben de arkasından koyunları topluyorum değerli dostlar. Yürü yürü Ayaz, durdurma yürü. Sen arkana bakma, yürü, düz yürü. Dermanla Ali de saman basıyorlar. Biz de koyunları sulayıp geleceğiz. Sulamak değil de maksat ayakları bir açılsın. Biraz yürüsün hayvanlar. Epeyden beri dediğim gibi ahırda kapalı duruyor hayvanlar. Yolu belediye açmış. O yoldan gidiyoruz. Alışık değiller. Epeyden beri kar görmüyorlardı zaten hiç. O yüzden biraz nereye gittiklerini yadırgıyorlar. Normalde biz çıkartıp saman verip geri sokuyorduk içeriye. Bugün değişiklik olsun. Gölün suyu da zaten sıcak. Oradan bir ılık su içsinler. Oraya gidince görüşelim değerli dostlar. Koyunlar arkamızdan gelmeye başladılar. Alıştılar herhalde. Şöyle gidiyoruz. Küçük çoban da burada. Küçük çoban annesinin yanında durmadı. Biz Ayaz'la beraber şöyle göle doğru gidiyoruz değerli dostlar.
Babamın yanına
Her taraf görüyorsunuz bembeyaz.
Babamın yanına ikinci doğru düşmü.
Evet, Ayaz ikinci sefer yanıma geldi değerli dostlar. Bir kere de annesi elmasın ekmeğini yaparken Ayaz'la biz ikimiz beraber davar gütmüştük.
Erkenden kalktım.
Evet. Nasıl erkenden kalkmak zor muydu?
Zordu. Baba saat kaçtı o zaman?
O zaman saat 6'ydı.
6'da kalkmıştım. Şimdi saat 9'da kalktığımda nasıl kalkacağım?
Evet, koyunlarımız geliyorlar maşallah arkamızdan. Gelsinler bakalım. İçtikleri kadar bir su içsinler.
Saat 12 11'de kalktım.
Ondan sonra da geri eve giderler, bir saman yerler. Ayakları da açılmış olur. Hem de onlar spor yapmış olur değerli dostlar. Hava çok güzel. Güneşli. Karları eritecek artık. Yavaş yavaş bahar moduna geçeceğiz inşallah. Bu sene kar bol oldu. İnşallah ot da bol olur. Koyunlarımız da güzel güzel otlarlar inşallah. Evet, değerli dostlar, koyunlarımız sularken size çekemedik. Zaten suya yanaştıramadık. Koyunlarımız traktörün yüzüne bir tek sıra oldular. Şu an eve doğru gidiyorlar, görüyorsunuz. Tek sıra halinde. Size şöyle yaklaştırayım.
Kendim
Biz bayağı uzaklaştık koyunlardan, arkasından sıkıştırmıyoruz. Çünkü kar bayağı üstü sertleşmiş. Görüyorsunuz ayaz çökmüyor. Koyunlarımız bu şekilde eve gidecekler. Tek sıra halinde eve girecekler. Ali ile Derman orada zaten onları karşılayacak değerli dostlar.
Ben ne yapıyorum?
Sen kar topu oynuyorsun. Paso karla oynuyorsun. Hadi gidelim Ayaz'cığım. Değerli dostlar, biz koşturmacaya devam. Sabahki getirdiğimiz kuzu
Canlandı.
canlandı. Kendine geldi. Emmek istiyor annesini. Götürüp annesini emiştireceğiz. Bakacağız duruma göre. Belki orada bırakacağız. Belki geri eve getireceğiz.
Düşürse getireceğiz.
Aynen şimdi gidiyoruz ağla.
Titriyor çünkü.
Dur dedim.
7 numara.
Başlattım.
Şunu getir bak.
O kaç?
Evden gelen kuzuyu getir.
Heh. Hadi. Bakalım şimdi bu emişteki canla burada durumu gayet iyi.
Bir aşağıya.
Böyle gördüğünüz gibi ablam ablalarım.
Aşağıda bir Acıkmış zaten. Şunu çek.
9 bu 9. 9 çekildi.
Dermancığım şuraya gel.
Kafayı eğiyorum. Tamam. Sen kaç.
Emiyor emiyor. Emiyor annesini.
Oy, verene kurban. Yavaş.
Anne yeni doğan 8 kuzu bu mu?
8 o. Bir tane daha var 8.
Ben onları emiştire durum mu?
Aynen 8'den demiştir.
8'lerde işte bunlar ikiz olanlar.
Daha biri burada, biri de burada.
İkiz. İki taco. Böyle babam da emziriyor.
8 işte işte.
7.
En köşede kafası boyalı bak. Kafasında boya var. İşte işte iki. Şu şu.
Şu 3 değil mi?
He he o.
Tamam şu işte.
La. Sana çekil bak. Şşş. Oh. Çekil. Bir numara çekil bak.
Niye bu sabah ne güzel emziriyordun?
O tarafa çıkart Derman.
Gel.
Böyle.
8'in biri de burada var.
Geç.
Al bunu da.
8 bu da.
Hiç hali yok gibi. Ha, en çok da o yanında.
Niye?
Ha tamam var var.
Dinleniyordur. Ah. Ana ana.
Hey.
Kaçışma yavrularından. Gel.
O zaman biraz sonra görüşelim.
Burada da burada.
Aynen biraz. Değerli dostlar, emiştirme işlemi bitti. Şu fazlalık samanları da kuzuların altına saçtık. Bunlar yeni doğum yapanlar. Bir koyun doğum yaptı mı içerideki bir taneyi çıkar diyorum.
10 numara olarak kayıtlarımıza geçti. Cesur. Buz gibi suyun içinde sapasağlam çıktı. İnşallah yarına daha belli olur.
Evet değerli dostlar, şöyle göstereyim size. Sabahleyin koyun söyleme sahip arkasındayken ayağa kalkmış. Bu suyun içine düşmüş ve de bu suyun içinde buz vardı.
Oraya doğmuş annesi.
Tam bunun içinde debelenirken ben girdim ahıra. Derman uğraşa uğraşa cana getirdi.
Evet.
Allah kurban olduğum Allah da esirgedi.
Derman ismini seviyorum. Gerçekten hastane gibi aynı şu an hissettim. Eve götürdük, müdahalemizi ettik.
Şu 8'leri görüyor musunuz değerli dostlar?
Geldik, iyileşti.
Bunlar ikiz. Bunlar bizim. O 8 çok küçük.
Aslında çok zevkli. Gerçekten seviyorum valla.
Akşam bizim koyunun bir tanesinin kuzusu ölmüştü. Bu 8 numaraya. Ona emzittireceğiz.
9 da burada şimdi.
9, 10.
9 burada yatıyor, dinleniyor.
9 dinleniyor. 10 numaramız maşallah canlandı. Sabahleyin çok kötüydü durumu.
Alttan da güzelce kulladı, sıcacık dursunlar inşallah.
Aynen. Şimdi ben Derman'a arpa vereyim. Arpalarını da döksün.
Üşüse titreseydi bile eve götürecektim. Üşürse titreseydi.
Yo yo, iyi iyi.
Sabaha kadar bırakacaktım. Ama emiyor da. Emmeye de başladı şükür bak. Ama bak bu sefer de hepsini buraya veriyoruz değil mi?
Şöyle bir kutu arpa. Hepsini buraya veriyorum. Hizalı bir şekilde dök git. Hah, bunlar doğum yaptılar. Bunlar kanlarını doyursunlar. Bunlar gece doğum yapanlar.
Siz de gelsinler.
Öbür kuzusu olanlar da burada değerli dostlar. Bunlar büyüdüler artık. Bunlar kendi kendilerine
Aa hayır. Şey gelmiş o kıpırda.
emebiliyorlar.
O da kaynım şey.
Bunlar şimdi yarım saattir annelerinin yanında bir yarım saat daha duracaklar. Ondan sonra onları da buraya alacağız. Anneleri diğer koyunlarından saman yiyecek. Sabahleyin yine aynı işlem. Bu şekilde devam edecek.
8'lere bak, kanlar doydu.
8'in karnı doydu.
Sızmıyorlar.
Süzülüyor. O zaman değerli dostlar biz hatılları temizlemeye geçelim. Değerli dostlar, en son evimize geldik. Bayağı yorucu bir gündü.
Evet.
Bugün koyunlarımız 4-5 tanesi doğum yaptı. Akşama da onlarla uğraştık desek yeri var.
Evet.
Bir eve geldik, bir oraya gittik, bir eve geldik, bir oraya gittik derken vallahi akşam yemeğimiz yoktu.
Emişler.
Allah yokluğunu göstermesin.
Çok şükür.
Hemen kolay yemek makarna, bir de tahin pekmez, yoğurt.
En azından kafamız rahat.
Allah'ım kurban olduğum Allah'ım yokluğunu göstermesin.
Hadi gel Ayaz.
Bu nasıl makarnaymış şöyle rengarenk. Benim çocukluğumda yoktu öyle bir şey.
Bunu meleğim Ayaz'ıma göndermiş.
Oo.
Ayaz sen de yiyecek misin bundan?
Dursun da belki yeriz.
Dursun mu? Önce bundan mı yiyeceksin? Bak kuskusuna ye.
Kuskus nasıl makarnaymış öyle kuskus.
Şimdi yoğurtlayıp, ketçaplayıp yiyeceğiz.
İnşallah. Şu tencerenin hep kenarına yapışmış. Senden tarafına. Tek sıra halinde.
Ha, bir şey olmaz. Bak.
Vallahi değerli dostlar bugün kuzumuzun bir tanesi ölümden döndü. Derman İlgün'ün kanalında görebilirsiniz. Büyük bir ihtimal ben ölür diye ümit ediyordum ama ölmedi.
Ali tuz getir annem.
Derman inşallah bu yaşayacak dedi. Sabahtan beri ondan uğraşıyordu. Sobanın yanında ısıttık. Emzirdik.
Orada bir saat kurulamaya uğraş.
En son akşamüstü Can'a geldi. Can'a gelince götürdük, orada güzelce karnını doyurduk.
Evet.
Annesini emzirdik. Şimdi durumu iyi. Şu an saat 7. Biz akşam yemeğini yiyoruz. Saat 11 gibi tekrar bir daha gideceğiz.
Evet. Maraton devam ediyor.
Aynen.
Hem soğuk, hem meşakkatli, hem sevgi dolu. İnanılmaz güzel. Yani İyi yani.
Dün bir tane kuzumuz öldü.
Ben seviyorum.
Doğduktan sonra annesi yalamamış.
O kuzucu ama.
O öldü. Onun yerine Allah bir tane ikiz verdi. O da onun yerine inşallah ölmezse, bir tanesi çok ufak. Ondan da ümidim yok da. Kurban olduğum Allah'ım büyük.
Ben onun da yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü çok hevesli yani. Şöyle.
Oo Ali bir de pul biber ya da toz biber getir oğlum. Ben acı istiyor canım, böyle acı yemek istiyor.
Benim de canım acıtıyor. Ana taşmasın anne. Çık çık.
Vallahi değerli dostlar durum böyle. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Size de yapayım böyle. Yok.
O zaman
Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
evet değerli dostlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Dualarınızı bizden eksik etmeyin. Gerçekten çok zorlu bir ay bizi bekliyor.
Çörek getirmeyi unutmuşsun ben.
Olsun, Ali getirir şimdi. O zaman görüşmek dileğiyle.
Komşu da göndermiş 5 tane çörek.
Hoşça kalın.